Işıklar, bu şehri yaşamaya geldik biz. Mutluyum, uçuyorum. Evet, ben bu şehri sallayacağım. Kızlarla burayı sallayacağım.
Hey, İri çalmadan önce kalktım. Bu harika. Pekala, saat kaç? Çünkü hiç kimse kalkmamış. Aa, saat İri'nin kalkışından geçmiş. İri daha önce çalmış da biz mi kalkmamışız acaba? Petibör, Daisy ve kahve. Hadi kalkın. Sonuçta galaya geç kalacağız. Doğru, gala vardı, gala vardı, gala vardı. Sen uyanık mıydın? Uyumaya çalışıyordum diyebiliriz. Neden? Boş ver sen onu. Hadi kızları kaldıralım. Daisy, kahve. Tamam. Uyanamadım. Bu arada İri çalmadı galiba. Aa, ben kapattırmıştım rahatsız oluruz diye. Daha çok uyuyalım diye. Çok iyisin. Her neyse, hadi gidelim artık. Telefonumu almadan olmaz. Tamam. Hadi aşağı inelim de bir güzel kahvaltımızı yapalım. Pekala. Hadi gel, dikkatlice kafamı çıktı. Şu kahvaltının fotoğrafını çek kahve. Neden ki? Çekmeyecek misin? Ah, ben o işleri çok uğraşmayacağım. Ne kadar az uğraşırsan o kadar çok özenirsin, o kadar çok takipçi toplarsın. Wow. İlerlemeye başladım. Her neyse, bu leziz yemekleri hemen yemek istiyorum. Bugün özel bir günmüş. Neden? Çünkü yemekleri kendimiz seçiyormuşuz. Orada yazıyordu ya. Doğru, nasıl unutabilirim ki? Oh, ben birazcık dolaşacağım şurada. Oh, annemlerden bir mesaj geldi. Diyor ki okullar erken açılacakmış. Ah, özlemiştim diğerlerini de. Ne olur ki bunda? Ve bugün dönecekmişiz. Bugün saat tam 21'de, yani 9'da. Yok artık. Ah. Neyse, burada güzel günlerimiz oldu. Peki Zuri'nin galası ne zamandı? Zuri'nin galasının saati... Oh, o da 3'teymiş. Her şeyin erken olması ne kadar güzel. Her neyse. Hemen yiyelim şunları. Yemek yedikten sonra.
Ah, buranın yemekleri enfes. Her neyse hadi gidelim kızlar. Bu sefer nasıl şeyler giyineceğiz? Bence bu sefer sade giyinelim. Hadi kızlar, arka kapıdan gidersek çok daha hızlı gideriz. Pekala, bizi bekle. <laughs> Hadi çabuk taksi çağır kahve. Tamam. Ama ilk olarak ben bir yerden kalkmalı. Pekala. Oh, başım dönüyordu biraz. Pekala, arıyorum. Çalıyor. Merhabalar efendim. Biz New York Altın Otel Malafama Caddesi'ne bir adet taksi istiyorduk. Taksi çağırıyorduk. Evet. Pekala. Birazdan geliyorlarmış. O sırada biz de ne olduğuna bakalım. Hadi internetten videoları izleyelim. Tamam. 5 dakika sonra. Hadi gidiyoruz. Nereye? New York Büyükşehir AVM'ye. İşte AVM'ye geldik. Teşekkürler bayım. <laughs> Hadi gidelim. Bu son günümüz olacak. Görüşmek üzere. Ne kadar tuttu? 5 mini kuruş. Ben çok merak ediyorum. Ya bizi geçtin ya. Etrafı kırdı geçti resmen. Hadi biz de dalalım. Evet çocuklar, şimdi çekeceğim sizleri. Bakalım hemen kameraya. Çok güzel, gayet güzel fotoğraflar. Evet, bir de sadece büyükleri alabilir miyiz? Gelebilir misiniz lütfen? Pekala. Biz de genelde oynayalım. Şimdi nasıl bir poz bekliyorsunuz acaba? Ben nasıl durayım? İstediğiniz gibi siz pozunuza karar verin. Bizler bunu beğendik. Sizler fotoğrafta da bayağı yeteneklisiniz. Çekiyorum. Çok güzel, çok güzel. Evet Bayan Serena, biraz daha sağ. Oo, çok güzel bir... <gasps> Ne oluyor Allah aşkına? Ne oluyor burada? Kızlar sakin olun. Ya sen ne demeye çalışıyorsun ya? Sen bana ne demeye çalışıyorsun? Sen neyi mi arıyorsun bana? Sen ne demeye çalışıyorsun? Ya aynı annesi gibi çok ponçik. Sen kardeşime ne diyorsun ya? Bir şey demedim. Bir şey dedin. Yalancı bu. Bu yalancı, istemiyorum ben bunu. Kızlar ne olur sakin olun. Evet.
Oo, çok tatlısınız. Teşekkürler. Seni sevmedim, seni sevdim. Ve diğerinizi işte ne dersiniz olsun. Neyse biz diğerlerinin yanına geçelim artık. Durun bayan. Efendim? Geçmek yasak şu anda. Gala tam olarak başlamadı. Fotoğraf çektiriliyorlar. Onların fotoğraf çektirilmesi bitince, oyuncularımız fotoğraf çekilmesi bitince hayranlarla fotoğraflar çekilecek zaten. O zamana kadar lütfen içeride bekleyin. Yani şurada bekleyin. O pekala, özür dileriz. Önemli değil. Alıştım ben bunu söylemeye artık. Kızlar daha giremiyormuşuz. Tamam, çıkalım hadi. Bir dakika, kapıda bir fotoğraf çekinelim. Tamam. Da bomboş böyle mi çekileceğiz? Kızlar, siz beni sevmiştiniz hani. Ne dedin? Bir fotoğraf çekilsek ya şöyle sekizimiz birlikte, ne dersiniz? Bir arkadaşlarıma sorayım arkadaşlar, olur mu sizce? Bana uygundur. Olur. Neden olmasın ki? Tamam, gelelim lütfen şöyle. Bayan hanımefendi polis galiba. Polis değil mi? Ben polisim. Evet, ne oldu? Ya ayıptır ama bir fotoğraf çekilecektik de biz. Bir fotoğrafınızı çeker misin? Kızların izni var mı? Evet, izin verdiler. Tamam. Telefonunuz. Buyurun işte. Alın. Biz de yerlerimize yerleşelim. Yo yok artık ya. Zuri bayağı uzunmuş. Hep derler. Tamam. Çekiyorum sizleri. Çektim. Telefonunuzu alabilirsiniz. Çok teşekkürler hanımefendi. Rica ederim. Size de çok teşekkürler çocuklar. Sizinle fotoğraf çektirmek bir onurdur. Ne demek ne demek. Hadi biz kenarda oynamaya devam edelim. Kutu kutu pense oynayalım. Pekala olur. Ben de geldim. Biz artık dışarı çıkalım. Burada insanlara, yani minişlere rahatsızlık vermeyelim. Polis hanımefendi. Neden kimse adımı bilmiyor. Evet. Galayı başlatabiliriz. Pekala. Evet sevgili fanlar, gala başlıyor. Duyuyorum. Ah. Korkuyorum. Herkes siper alsın. Çocuklar buraya gelin.
<laughs> Her yer sallanıyor. Herkes saklansın. Gelin. Ah! Kamera ne kadar pahalı bilen var mı? Polis hanımefendi sizler de gelin. Oo, her yer çok sallanıyor. Ah! Sıranın düzenini bozmayalım. Pekala. Evet, ilk olarak büyük yer fotoğraf çekilenlerden başlıyoruz. Gelin lütfen. Arkadaşım da kendi telefon kamerasından çekebilir mi acaba? Tabii ki, tabii ki. Zaten çoğunlukla kendilerimizi çekiyoruz. Hadi kanka, hadi gel gel. Merhabalar, sizinle fotoğraf çekildiğim için çok mutluyum. Ne demek. Şöyle geçelim. İstiyorsanız telefon kamerasını, telefonu verin, ben çekebilirim. Bu kamerayı değil mi? Tamam. Buyurun, telefon burada. Bunu da çekin. Tamam, çekiyorum. Çektim. Ben dışarıda bekliyorum sizi. Tamam. Hemen çekiyorum. Çektim. Pekala oldu. Evet, sıradaki lütfen. Sıradaki. Tamam. O benim telefonum, sağ olun. Sizleri seviyorum. Biz de seni. Biz de seni seviyoruz ki. Sen beni YouTube'dan takip ediyorsun değil mi? Takip ediyorum tabii ki, olmaz mı? Siz çok iyisiniz. Teşekkürler. Size zaten bayılıyorum Bayan Kabuk. <laughs> Teşekkürler. Serenay Sarıkaya hanımefendi, sizden hiç bahsetmiyorum bile. Teşekkürler, öyleyimdir. Ah. Şu evin huyu olmasa daha iyiydi. Efendim, bir şey mi dediniz? Ay yo yo yo. Dedim. Evet, sıradaki.
Gala bitince.
Sanırım o adamı sonucu olarak şimdi göreceğiz. Arıyorum. New York Büyükşehir Alışveriş Merkezi'ne bir taksi çağırmak istiyorum. Pekala.
İşte geldim. Bu son binişimiz olacak. Bizi lütfen otele bırak. Yani New York Altın Oteli. Sonra da havaalanına gideceğiz eşyalarımızı alıp. Pekala, götürüyorum. Evet, inin kızlar, hemen eşyalarınızı alın. Ben herkesinkini alıp gelirim. Geldim kızlar, hadi gidelim. İşte havaalanına vardık. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Artık gidiyoruz. Son.